Şimdi az önce ciddi olarak e, meydana gelebilecek provokasyonlardan e, oluşabilecek ciddi endişelerden söz etmiştik. Cumhurbaşkanından çağrılar geldi ifade ediliyor. Cumhurbaşkanının vatandaşı bunu önlemek için e, herkesi sokağa çıkmaya veya bunları engellemek için sokağa dökülmeye davet ettiğine ilişkin iddialar var. Bu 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 yani bu bizzat Cumhurbaşkanlığı'nın sitesinden falan gelen bir şey. Şu anda yorumlar şeyde e, Cumhur Başkan açıklama mı yapıyor arkadaşlar? Bun bu bunlar bizzat söylendi mi? Evet. CNN, Şimdi Türk, şemsettin bey. E, CNN Türk ve, üzerinden açıklama yapmış cumhurbaşkanı oraya bağlanarak vatandaşı işte e, havalimanlarına gidin meydanlara çıkın sokaklara çıkın tarzında açıklaması var Cumhurbaşkanı'nın. Cumhurbaşkanı bir darbe gecesinde cumhurbaşkanımız ifadesini birkaç defa kullandırdı bana darbe yapanlar. Fakat eğer bu ifade doğruysa sözlerim geri alıyorum. Yani Cumhurbaşkanı sorumsuz davranıyor. Ee, eli silahlı insanların karşısına e, sivil insanları çıkarmak, geçmişte Suriye'de olduğu gibi, Mısır'da olduğu gibi e, vahim bir hatadır. Bizim insanımız bir... E, bırakınız bombayı veya G3 tüfeğinin kurşununa karşı nasıl savunmaya geçeceğini, nasıl siper alacağını e, yerde yatmayı bilmez. Biz askeri eğitimimizi zaten büyük oranda AK Parti yönetimi döneminde ücretli olarak yapmış bir toplumun evlatlarıyız. E, askerin karşısına toplum çıkarılmaz. Askerin karşısına sen öncelikle bir pazarlıkla çıkarsın. Böyle bir hata bu çok büyük bir hatadır. Ben de buradan çağrıda bulunuyorum halkımıza. Ee, Cumhurbaşkanı içinde bulunduğu hissi durum itibariyle kendi kaderini tehlikeye atmamak için toplumun umumunun kaderini tehlikeye atmak gibi bir hata içerisindedir. Mevcut şartlar içerisinde Cumhurbaşkanının söylemlerinin ve söylediklerinin herhangi bir bağlayıcılığı yoktur. Zaten e, akli melekelerini de koruyabilecek bir durumda olduğunu zannetmiyorum.